Merhaba arkadaşlar, merhaba öğretmenim. Bugün sizlerle 8 ile zihinden toplama yapacağız. Hadi o zaman başlayalım. 8 artı 0 eşittir 8. 8 artı 1 eşittir 9. 8 artı 2 eşittir 10. 8 artı 3 eşittir. 8'in 10 olması için 3'ten 2'ye alıyoruz. 8'e veriyoruz 10. 3'ten 2'ye almıştık. Burada 1 kaldı. Onu da ekliyoruz 11. 8 artı 4 eşittir. 8'in 10 olması için 4'ten 2'ye alıyoruz. 8'e veriyoruz. Burası 10 oldu. 4'ten 2'ye almıştık. Burada 2 kaldı. Onu da ekliyoruz 12. 8 artı 5 eşittir. 8'in 10 olması için 5'ten 2'ye alıyoruz. 8'e veriyoruz. Burası 10 oldu. 5'ten 2'ye almıştık. Burada 3 kaldı. Onu da ekliyoruz 13. 8 artı 6 eşittir. 8'in 10 olması için 6'dan 2'ye alıyoruz. 8'e veriyoruz. Burası 10 oldu. 6'dan 2'ye almıştık. Burada 4 kaldı. Onu da ekliyoruz 14. 8 artı 7 eşittir. 8'in 10 olması için 7'den 2'ye alıyoruz. 8'e veriyoruz. Burası 10 oldu. 7'den 2'ye almıştık. Burada 5 kaldı. Onu da ekliyoruz 15. 8 artı 8 eşittir. 8'in 10 olması için 8'den 2'ye alıyoruz. 8'e veriyoruz. Burası 10 oldu. 8'den 2'ye almıştık. Burada 6 kaldı. Onu da ekliyoruz 16. 8 artı 9. 8'in 10 olması için 9'dan 2'ye alıyoruz. 8'e veriyoruz. Burası 10 oldu. 9'dan 2'ye almıştık. Burada 7 kaldı. Onu da eklersek 17.